Arkadaşlar, normalde bitirdik. İkinci kez. Arabadan kaçmıştık. Arkamdan bir Granny geldi. Çok sinirim bozulmuştu ya. O çok güzel olmuş video. Ve benim kafama sokayım, kafama sokayım. Tam bütün kilitleri açmıştım. Ya bir de birinci günde bitirecektim. Oğlum neyse. Oğlum ne gülüyorsun? Gel sen oyna o zaman.
Yok yok, tamam. Sadece biraz.
Granny'e şuradan baba doge yapalım. Baba boy yapalım Granny'e. Şuraya atarsak Granny baba boy. Pazara gider. Tabi inşallah.
Aa.
Burada bak, biz zaten inceyiz. Buraya saklanıyoruz. Sen orospu çocuk. Ben arkadayım. Arkadayım, arkada. Buraya gel. Koca götlü karı.
<laughs> Granny 1, Bora 0.
Ananı sikeyim. Hadi bay bay. Aga be. Hadi izle sonunu.
Hı?
Kaçtık. Ama sonu güzel. The end.
Böyle mi bu kadar?
Evet. Korktun değil mi? <laughs> Bilerek söylemedim. F5 çeksene. F4 müydü? 700
Lan yalnız Granny ne fake attı lan sana. Bak sen bak şöyle birinci günde bitireceğim <laughs> diye geldi ya.
Ya oğlum ama ya çok şey oldum ama ya.
Bora yalnız.
O neydi, bir baktım. Ananı diye karşıma çıktı.
Tamam tamam, aç aç aç. Bırak artık bak, geriliyorum oğlum, şu müziği kapat.
Kapadım müziği.
Allah aşkına kapat. Çok fena müzik. Bora kapat şunu. Bora.
Ya ant ne ol?
Bora kapat şu müziği, tamam.
Hadi yine bitirdik. Sıradaki yerimiz kanalizasyon. Hiç kaçasım yok ki. Bari doğru düzgün yer olsun. Neyse, kanalizasyon da güzel yer. Güle güle, bay bay. Bum.